Evet arkadaşlar, gene birlikteyiz. Bugün bu çektiğim üçüncü video. Honda e'yi alayım dedim tekrar. Test sürüşü yapmamıştım bildiğiniz gibi. Şimdi test sürüşü yapacağım. Bu sefer Green'i aldım. Full dolusu arkadaşlar. Ee, üç yüz yirmi bin lira yaklaşık. üç yüz yirmi bin Norveç kronu. iki yüz altmış bin liradan başlıyor. Bununla Honda e, M X otuz neredeyse aynı özelliklere sahip. Batarya kapasitesi falan. Yalnız bunun meme, önceki videoya da bakarsanız iki yüz yirmi kilometre menzili var. Onun iki yüz kilometre yaklaşık. Ama bu tabii ki daha ufak bir araba. Araba gördüğünüz gibi çok tatlı, retro bir şey var. Dizaynı var. Tasarımı çok hoşuma gidiyor gerçekten bu arabanın. Kumandası böyle arkadaşlar. Şarj portunu buradan e, kumandadan açabiliyoruz arkadaşlar. O çok güzel. Klimayı da çalıştırabiliyoruz. İçerideki klimayı tuttuğumuz zaman böyle hold diyor. Şarj portunu önceki videodan da görmüştünüz. Tekrar burada arabanın dönüşünü denedim. İlk denemek istedim. Dönüştü. Araba neredeyse arka tekerlek hiç dönmeden olduğu yerde dönüyor. Buradan tekerin dönüş çapından da görebilirsiniz. Tekerin iç tarafı da böyle. Arkadan itişli olduğu için araba önleri bayağı manevralı yapmışlar. Şehir içinde çok pratik olur gerçekten. Arkada, önde, yanlarda, iç dikiz aynası, her taraf kameralı bildiğiniz gibi. Bagajı da böyleydi. Buralarda, önde, her tarafta kamera var arkadaşlar. Gri renkte güzelmiş gerçekten. Dizaynı süper arabanın. Yok. Burada çalıştırma düğmesi var ama şu anda arabaya bindik, direkt çalıştı. Buradan drive'a basıyoruz direkt ve gidiyor. Geriye de böyle basıyoruz. Bütün şeyleri gördünüz. Yukarıdaki ayna da böyle. Bunu da böyle yaptığımız zaman normal aynada oluyor. Böyle arka tarafı görüyor musunuz bilmiyorum. Böyle kamerada daha net gösteriyor gördüğünüz gibi. Arkadaki betonlar ne kadar uzakta gösteriyor. Biraz daha yakında gösteriyor böyle. Şimdi drive alayım. Evet, Tesla'dan alışkın olduğum için burada drive'e bastım. Bir de silgileri çalıştırıyorum. Drive aldım. Kemerimi takmadım. O yüzden ilerleyemedik. Şu ortadaki e, kamera, geriye taktığımızdaki bu kameralar, yan aynalar gerçekten çok güzel gösteriyor. Net. Normal aynayı hiç arattırmaz yani. Geri geri de arabayla rahat gidebilirim. Böyle gördüğünüz gibi.
Şu yukarıdaki dikiz aynası. Hepsi süper. Şimdi park alanındayım tabi, kamerayı elimde tutuyorum. Burada çizginin kenarında nasıl rahatlıkla yürüyorum. Kamera da çok net. Hiç görüntü yönden sıkıntı yok yani arabada. Şu ortadaki kamera daha net. Yanlardaki de net ama burada görüyoruz. Drive alalım. Şurada da seçenekler var. Kamerayı böyle üç yüz altmışta gösterebiliyor. Şurada yandan kameraların, yandaki ayna kameralarının ee, o mu? Evet, burada başka bir şekilde görünümü aşağıdan gösteriyor. Aşağıda da mı kamera var? Evet, aşağıda da kamera var. Yanlarda hem aşağıda hem e, dikiz aynası kamerası var. Yani üç yüz altmış derece kamerası var. Buradan böyle aşağıya da direkt gösteriyor. Onu da yeni hatırladım. Geri geri giderken de buradan seçeneklere basabiliyoruz böyle. Şuna bakalım bu nasıl. Drive aldığımızda da böyle gö- gözükebiliyor. Arabanın sürümü de gerçekten güzel. Gördüğünüz gibi buraya manzara geldi. Otomatik ben bir şey yapmadım. Burada akvaryum da vardı. Önceki videodan hatırlayan, hatırlayacağınız kadarıyla. Yine burada kulaklıklar var. Aynı Mazda'daki gibi. Mazda ve diğer Japon arabalarında genelde, Japon ve Kore arabalarında genelde böyle. Buradan regener, e, geri, enerji geri kazanımını ayarlayabiliyoruz. Şu aynalar gerçekten hoşuma gitti. Şimdi burada aynada arkadan gelen arabayı rahat bir şekilde görebiliyorum. Şöyle bastığım zaman da normal görüyorum ama ekran bence daha iyi. Arabayı bayağı yakından gösteriyor. İçinde adamı. Buradan şu anda içindeki adamın neredeyse suratını görebiliyorum ama böyle böyle de görebiliyorum ama biraz daha uzaktan görünüyor. Böyle hoşuma gitti bayağı. Evet. Panoramik cam tavan da güzelmiş. Kapak var burada, şu anda kamera bağlı. Ön farları görüyorsunuz, yansımasını öndeki arabada. Her şey güzel düşünülmüş arabada gerçekten. Yani ortalama bu arabanın full'u üç yüz yirmi bin kron desek. üç sekiz yirmi dört iki yüz, bu da aynı iki yüz yetmiş iki yüz yetmiş bin T L falan Türk parasıyla. Ama Norveç'teki fiyatı. Enerji geri kazanımını iyice düşüp, e, en yükseğe aldığım zaman biraz arabada ağırlama oluyor. Tek pedal kullanımı biraz o zaman devreye giriyor. Ama çok fazla belli değil.
Arabada biraz iç ortam gürültüsü var arkadaşlar. Buradan da göstereyim size. Şu anda elli ile gidiyorum. Şimdiden altmış iki falan. Biraz arkadan böyle biraz gürültü geliyor. Dediğim gibi kapılar falan ince. O yüzden kapılar falan ince olduğu için yalıtım arabanın biraz tabi e, bundan fazlasını da bekleyemeyiz. Bu araba şehir arabası. Uzun yola gidemeyiz zaten. Ama İstanbul'da, Ankara'da, büyük şehirlerde, küçük şehirlerde, şehirde kullanılacak süper bir araba gerçekten. Burada da bayağı sattı. Yollarda falan görüyoruz artık. Sinyalleri yaktığım zaman burada e, sarı ışık yanıyor. Hatta kör nokta uyarı sistemini de merak ettim. Şimdi bir tane araba geliyor. Ona bir bakayım. Evet, şurada aşağıda e, kör nokta uyarı sistemi burada aşağıda e, lambası burada yanıyor. Toplaması da güzel arkadaşlar. Spor modda mıydı? Şu anda ona bakmadım. Spor modda. Şimdi spor modda. Dry Sport yazıyor. Biraz sonra toplamasına tekrar bakarız. Otobana çıkmıştım ama tekrar e, eski Oslo yoluna girdim. Oradan devam edersem bayağı bir ileriden dönmem lazımdı. yüzde seksen dört bataryamız da doluymuş. Dış ortam sıcaklığı burada hepsini görebiliyorum. Kullandığım araba şu anda üç bin dört yüz kilometre yapmış. O spor aldığım zaman bayağı fark etti. Arabada iki yüz küsür beygir vardı. Hatırlamıyorum şimdi. Ee, önceki videomda söylemiştim ama şimdi birden hatırlayamadım. Ama yüz otuz kilowatt falan arabada motor var. Onu da spora aldığım zaman hissediyorum gerçekten. yetmişlik yoldasın diye uyarı da geliyor burada tabii. Kameraları siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Güzel, gerçekten tam güzel oturtturmuşlar. Böyle hiç göz yormuyor. Direksiyon biraz büyük, böyle hoş kullanımı var. Tekrar yetmiş ile giderken bir de ses ortamına bakalım. Şu anda yetmiş seksen ile gidiyorum. Çok da kötü değil aslında. altmış üç altmış dört falan.
Frene bastığım zaman regenerasyon, yani e, enerji geri kazanımı daha da fazla artıyor. Yani te, iyice artırıyor. Frenden çok enerjiyi de geri kazanmak için. O da güzel. Normal mod, spor mod var. İki mod var zaten arabada. Normal modda bayağı toplaması fark ediyor yani. Spor modda daha güzel topluyor. Şuradan gene dönmeyi düşünüyorum. Arabanın bu retro tasarımı iç dış ama içindeki teknoloji aynı zamanda farklı olmuş gerçekten. Klimayı buradan bütün her şeyini yönetebiliyoruz. yirmi iki, yirmi bir. Düşürüyor, fazla ses yapmasın. Evet. Aç. Manuel olarak ayarlayabiliyoruz. Pervaneyi. Evet. Şuradan şöyle menü seçenekleri bastığımız zaman böyle farklı farklı şeylere girebiliyoruz. Ben biraz hızlı kullandım tabii. üç saati getirecektim akvaryumu. Ha, enerjiymiş bu. Klimaya enerji çekiliyor diyor. O da güzel. Akvaryum, kamera, E V menü, D A B radyo.
Ayarlar. Evet, saatte dursun. Kesin Türkçe de vardır ama E V menüden olmaz da. Evet, burada ayarlar var. Sistem, dil, Türkçe, instrument paneli ya da küçük ekranda ikisinden de Türkçe olsun mu diyoruz. Evet dedik bakalım. Buradan sağ tarafta oturan yolcu da ayarlara girebilir. Aynı zamanda değiştirilebilir. Bu tarafa da gönderdik gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar yola çıkalım. Tek pedalla kontrol e, tuşu da varmış burada. Onu da yeni gördüm. O zaman direkt drive'ı açıyor. Bak bu da hoşuma gitti şimdi. Ee, biraz daha regener enerji geri kazanımı biraz daha iyi oldu. Buradan tekrar enerji kazanımını düşürüyoruz ama geri kazanım düşürüyoruz ama iptal edemiyoruz. Bunu kapattığım zaman, burayı da böyle iyice itiye aldığım zaman hiç enerji geri kazanımı yok denecek kadar az gördüğünüz gibi. Ama böyle eksiye iyice çektiğim zaman enerji geri kazanımı artıyor. Tek pedala bastığım zaman daha da fazla artıyor. Bayağı o zaman bayağı hissettiriyor yani. Araba bayağı frenleme yapıyor ayağımızı gazdan kestiğimizde. Buna da tek pedal e, sürüşü diyorlar zaten. Direksiyon tepkileri güzel. Viraja falan sorunsuz girebiliyoruz. Evet. Frenler de güzel. Hoşuma gitti. Burada ekran olmasına rağmen öyle ayarlamışlar ki gözümüzü hiç rahatsız etmiyor. Yani normalde e, biraz daha parlak olsa parlaklığı bence ayarlanabiliyordur buralardan. Evet, burada e, dört tane tuş var. Buralardan ayarlanabiliyor. Direkt e, geldi buraya zaten ışık ayarı. O da güzelmiş. Hani geceleri biraz göz rahatsız edecek olursa kamera direkt onu da ayarlayabiliriz. Evet. Saatimizi de buraya bıraktık böyle. Şurada değiştirme düğmesi var. Sağ tarafa alabiliyoruz.
Yazın yüz elli yüz altmış kilometre, kışın da yüz yirmi kilometre falan bu arabadan e, rahat gerçek hayatta menzil alınabilir. Uzun yol biraz eziyetli olur ama şehir içinde bulunmaz bir araba olur gerçekten. Kullanım falan arabanın çok rahat. Göz, görüş açısı çok iyi. Ferah bir araba. Kameralar güzel yerleştirilmiş gerçekten. Hiç ayna ilk defa böyle bir araba kullandım. Ama hiç yabancılık çekmedim. Ayna ayna var gibi arabada. Bunların da kesin ışık ayarları vardır. Kendisi de otomatik ayarlıyordur bence. Burada bir tiz hoparlörü var. Havalandırmalar aşağıda. Cam buğu çözücüleri buralarda. Malzeme kalitesi de güzel. Buralar sert plastik ama sert plastik olduğunu, böyle kalitesiz olduğunu göstermiyor yani. Kalite, içeride kalite kokuyor arabada. Şu direksiyon iki, iki yerinden sadece tutması çok güzel olmuş. İki kollu olması çok güzel olmuş gerçekten. Volvo gibi burada bir parlak şey var. İki, iki bölümlü direksiyon simidi. Buralar biraz çabuk kirlenir ama temiz tutarsak bir şey olmaz. Şuradan ana ekrana gelebiliyormuşuz. Bunları unuttuydum. Sesi açıp kapatma. Ses sistemi de fena değil, güzel. Şu tek pedal sürüş düğmesi çok hoşuma gitti gerçekten arkadaşlar. Sadece bir düğmeye basarak arabayı mesela uzun yolda biraz tır kullanır gibi e, böyle kullandığımız enerjiyi salarak e, şey yapabiliriz. Biraz akışına bırakabiliriz arabayı. İstediğimiz zaman da şehir içinde enerji geri kazanımını arttırmak için buna basabiliriz. Tuş da hemen elimizin altında. Biraz da normal moda alayım.
Koltuğun yayını biraz yumuşak yapmışlar. Sol taraftaki kolu çekmeme rağmen sırt koltuğun sırt bölgesi bana doğru gelmiyor. Elimizle çekmemiz gerekiyor. Böyle. Şimdi biraz fazla oldu. Burada da aynı Tesla gibi bu arada arabanın animasyonu var. Ayağımı gazdan çektiğim zaman frenliyor. Hatta tek pedal sürüşünde e, iyice duruyor yani hiç frene basmamıza da gerek yok. Bence frene basıyor kendisi. Çünkü enerji kazanımıyla o kadar durduramaz. Yani ayağımızı gazdan kestiğimizde araba durasıya kadar frenliyor. İyice durabiliyor. Tesla'da biliyorsunuz iyice durmaz. Ve diğer arabalarda da hiç durduğunu görmedim. İlk defa bunda gördüm. Gördüğünüz gibi frene basmıyorum. İyice durdu. Tek pedaldan ötürü. Tek pedal kontrolünü devre dışı bırakmak için frene basın diyor. O düşük hızda olduğumuz için öyle söyledi bence. Şimdi devre dışı bırakabiliyorum süratli giderken. Şimdi gene bir A V M'ye girelim arkadaşlar. Arabanın e, iç ışıklandırmasını, aydınlatmasını da bir görelim. Ön led farlar direkt kendini gösterdi zaten. Evet arkadaşlar, gecede böyle. Gecede arabanın farları, ışıklandırmaları böyle. Buradan da bildiğiniz gibi açabiliyoruz. Şarj portunun da burada bir ışıklandırması var. Yan sinyaller buralarda kameraların üzerinde. Bu biraz su almış. Bildiğiniz gibi kapı kolları da aydınlatmalı. Böyle. Arka sinyaller, stop lambalar da çok güzel olmuş gerçekten. Yuvarlak her şey içinde. Geri lambası ve e, geri sis lambası da sağda solda orada. İç ortamı böyle dışarıdan böyle görünüyor. Bagaja bakalım bir de. Buradaki kamera böyle.
Şurada bir aydınlatma var. Burada var. Böyle çekip açıyoruz. Evet. Şunları da kapatayım. İç ortamı, kapı kolları falan aydınlatmalar böyle. Aynanın da bu arada ayarı var. Onu söylemeyi unuttum herhalde. Kamera böyle sağa sola aşağı yukarı normal ayna gibi ayarlanabiliyor. O çok güzelmiş, bak onu gözden kaçırmıştım. Şuradan bir bakalım. Ee, kamera hareket etmiyor ama içindeki mercek hareket ediyor herhalde. Evet. İçindeki mercek hareket ediyor. Şöyle iyi. Sağ aldığımız zaman da böyle sağa ayarlayabiliyoruz. Tabii katlama yok doğal olarak. Ayna yok denecek kadar az olduğu için. Orta konsolda böyle. Şurada aşağıda H D M I iki yüz otuz volt, bin beş yüz volt güç çıkışı var. Ayrıca on iki volt, yüz altmış watt, yüz seksen watt, on iki voltluk güç çıkışı var. Bunun da wattı çok yüksek gerçekten. Torpido neredeydi? Evet, torpido da burada, aydınlatması yok. Hava menfezlerinin falan aydınlatması yok. Çok sorun değil. Yukarısı da böyle arkadaşlar. Buralarda da böyle. Bak burada L E D yokmuş. Normal. Evet arkadaşlar. İç ortamda böyle. Buradan arabanın dönüş çapını çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Direğin etrafından hiç uzaklaşmadan dönebiliyoruz. Bu çok güzel oluyor gerçekten. Burada da görebiliyoruz. Burada da görebiliyoruz. Başım döndü, yeter, çıkalım artık. Kamera sistemini gerçekten güzel yapmışlar.
Biraz süratlendik mi kamera otomatik olarak gidiyor ama istesek yine açabiliriz. Dışarıya geçtiğimiz zaman, çıktığımız zaman da aynalar otomatik kontrastı, kontrastı ışığı ayarlıyor. Dilim dönmedi. Evet arkadaşlar, böylelikle Honda E'nin test sürüşünü de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım herkes e, hayalindeki arabaya bir gün sahip olur. Böyle arabaları e, merak edenler inşallah bir gün onlar da kullanmaya, onlara da nasip olur. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Videoları beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bana da destek vermek için. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.